Wow, gerçekten inanamıyorum. Bugünün geleceğine olan inancımı neredeyse kaybetmiştim. Fakat sonunda Cyberpunk 2077 çıktı. Ben de oyundaki bazı deneyimlerimi yeni başlayacak ya da oyunu karışık bulan oyuncular için derlemek istedim. Bu videoda ana hikayeden hiçbir sahne gösterilmemiştir. Dolayısıyla spoiler endişeniz olmasın. Videonun göreceği ilgiye göre serinin devamı da gelecektir. Ayrıca yepyeni Cyberpunk 2077 içerikleri de yolda. Hazırsanız başlayalım. İlk ipucumuz araba bagajları ile ilgili. Öncelikle oyuna girince fark edebileceğiniz üzere oyunda envanter yükünüz sınırlı. Vereceğiniz yetenek puanları ile taşıyabileceğiniz yükü artırmanız mümkün. Fakat buna ek olarak arabanızın bagajını da kullanabilirsiniz. Böylece yerim kalmadı diye eşyaları almamazlık da etmezsiniz. Unutmadan fazlalık eşyalarınızı takas noktalarına satmayı unutmayın. Sıradaki ipucumuz yakın dövüş silahları ile ilgili. Yakın dövüş silahları tahmin edebileceğinizden çok daha önemli bir yere sahip Cyberpunk 2077'de. Özellikle de bazı yan görevlerde yapacağımız boss dövüşlerinde ateşli silah kullanarak kazanmamız imkansız derecesinde zor. Bu sebeple oyunun başlangıç kısmındaki satıcıdan güçlü bir başlangıç silahı almayı unutmayın. Tercihen uzun kesici bıçak. Ayrıca oyunu yakın dövüş silahlarıyla oynadığınız zaman bir anda oyun Dying Light havasına bürünüyor. Özellikle de hızlı parkur mekanikleri sayesinde. Sıradaki tavsiyemiz saygınlık. Tecrübe puanlarına geçmeden önce size saygınlıktan bahsetmek istiyorum. Sokaklarda sık sık ek işlere denk geleceksiniz. Bu ek işleri yaptıkça saygınlık puanı kazanacaksınız ve seviyeniz artacak. Saygınlık seviyenize göre kazanabileceğiniz iki önemli şey var. İlki, saygınlık seviyenizin artması sonucunda daha fazla göreve erişebiliyorsunuz. İkincisi ise pek çok vücut geliştirmesi saygınlık seviyesiyle açılmakta. Örneğin çift zıplama implantına sahip olabilmek için 12 saygınlık seviyesinde olmanız gerekli. Aynı şekilde daha yükseğe zıplamak için de 12 saygınlık seviyesine erişmiş olmalısınız. Anlayacağınız zamanınızı ayırıp yan görevleri yapın ve karakterinizi güçlendirin. Sıradaki bilgilendirme tecrübe puanları ile ilgili. Oyunda tam 3 tane önemli tecrübe birimi var. Bunlardan ilki seviye. Aktiviteleri ve görevleri tamamlayarak tecrübe puanı kazanıyoruz Cyberpunk 2077'de. Her 3 seviye atlamada bir nitelik puanı kazanırız. Bu puanlar ise refleksler, vücut, teknik kabiliyet, zeka ve serin kanlılık adındaki niteliklerimizi artırmak için kullanılır. Peki nitelikler ne işe yarar? Temelde 3 işe yararlar. İlk olarak oyun içinde bazı aktiviteleri bu özelliklerimizle gerçekleştiririz. Örneğin yoldan geçen arabaları çalmak için vücut niteliğimizin gelişmiş olması gerekir. Bazı arabaları 6, bazı arabaları ise 9 vücut ile çalabiliyoruz. Ya da özel kapıları açmak için teknik kabiliyete ihtiyaç duyabiliyorsunuz. İkinci olarak her bir niteliğin altında kendi yetenek ağaçları bulunmakta. Bu ağaçlardaki yetenekleri açabilmek için de niteliklerimizin belirli seviyelerde olması gerekmekte.
Üçüncü olarak da nitelikler size pasif bonus sağlar. Vücut niteliği size fazladan yakın dövüş hasarı, can ve enerji verir. Teknik kabiliyet zırh verir. Zeka RAM kapasitenizi artırır ve hackerlığınıza katkı sağlar. Serin kanlılık ise kritik hasar ve direncinizi artırır. Nitelik puanlarına ek olarak bir de kazanım puanları var. Bunlarla bazı yeteneklerimizi açıyoruz. Kazanım puanlarını kazanmanın yolu ise nitelik puanlarından birazcık farklı. Temel olarak iki şekilde kazanıyoruz. Level atlayarak ve yeteneklerimizi kullanarak. Örneğin oyuna başladıktan sonra hoplaya zıplaya 1 saat depar atarsanız kesinlikle puan kazanmanız mümkün. Ekranda da göreceğiniz üzere. Kazanım puanlarıyla niteliklerin altındaki yetenek ağaçlarındaki yetenekleri açabiliyoruz. Sıradaki ipucu biraz daha şahsi bir ipucu aslında. Bıçak fırlatma. Bu aslında diğer tavsiyelere göre gerçekten biraz daha özel. Zira benim oyunlarda en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi bıçak fırlatmak. Ve Cyberpunk 2077'de de biraz göz gezdirdikten sonra açtığım ilk yetenek bıçak atmak oldu. Serin kanlılık niteliğinin gizlilik ağacındaki hançer bükücü yeteneği ile bıçak atabiliyorsunuz. Ancak ne yazık ki bıçağı insanlara da atsanız, havaya da atsanız geri alamıyorsunuz. Eğer envanterinizde 30 civarı bıçak taşımayacaksanız bu yeteneği almanızı asla önermiyorum. Sıradaki ipucumuz polislere yardım. Oyunun Amerika'yı en gerçekçi yansıttığı noktalardan birisi. Çatışmadaki polislere yardıma koşup kötü adamları öldürdüğünüzde ödüllendiriliyorsunuz. Eğer polisler ile çeteleri çatışırken görürseniz çekinmeden dalın siz de oraya. Bendeki bir durumda çete üyeleriyle birlikte polisler de ölmüştü. Olay mahalline sonradan gelen bir polis memuru beni görünce suçu bana yıktı. Bug mıydı bu yoksa gerçekçilik mi katmışlar bilemedim ama işiniz bitince topuk yaparsanız faydanız olur. Ve sıradaki ipucumuz. Herkesi öldürmeyin. Ek görevlerden bazılarında birilerinin başına ödül koyuluyor ve etkisiz hale getirmeniz isteniyor. Boss dövüşü bittikten sonra yerde bayılmış bir vaziyette kalan hedefinizi öldürmek zorunda değilsiniz. Regina Jones'u arayıp baygın düşmanınızın alınmasını sağlayabilirsiniz. Öldürseniz de pek bir şey değişmez gerçi. Fakat bazen gizli kalmanız görevlerde alacağınız ödülün artmasına ve hatta ileride bazı olayların değişmesine sebep olabilir. Sıradaki ipucumuz hacker yetenekleri. Oyun tıpkı Watch Dogs gibi, hatta belki de daha da iyi bir şekilde hack mekanikleri içermekte. Düşmanlarınızı ve çevrenizdeki hemen hemen bütün elektronik eşyaları hackleyebilirsiniz. Özellikle de ping atma ve optik sıfırlama hackleri işinizi fazlasıyla kolaylaştıracak. Ping atarak çevredeki tüm düşmanları görebilirsiniz. Optik sıfırlama ise düşmanınızı geçici süreliğine kör eder. Özellikle de silah tabanlı boss dövüşlerinde son derece kullanışlı. Mutlaka faydalanın. 9 numara. Çipler. Haritadaki ağ gezerlerden çip satın alarak yazılımınızı yükseltip değişik hack özelliklerini açabilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle es geçmeyin. Çünkü hackerlık bu oyunda çok büyük bir yere sahip. Buna ek olarak bir de konuşma çipleri var. Bunları da yan görevlerde topluyorsunuz ve görevi tamamlamak için bunları okumanız gerekebiliyor. Eğer ilk aldığınızda okumazsanız daha sonra okumak için menüye gelip en sağda günlüğün altından çipler sekmesini seçmeniz yeterli. Ben bulana kadar birkaç dakika aramıştım. Bilmenizde fayda var. 10. ipucumuz eczaneler.
Eğer sağlık eşyalarınız biterse eczanelere bir koşu gidip alın. Hatta envanterinizde bolca bulunsun. Tahmin edemeyeceğiniz kadar işiniz düşecek çünkü. Özellikle boss dövüşüne ya da çete mekanına girmeden önce envanterinizde 10-15 tane bulunmasında fayda var. Sıradaki ipucumuz veri madenciliği. Zeka niteliğinin altındaki sızma protokolü ağacındaki veri madenciliği yeteneği ile mekanlardaki terminalleri hackleyerek para kazanabilirsiniz. Kolay para için birebir. Zira her mekanda birkaç tane var. Kesinlikle almanız gerekli. Ve son ipucumuz farklı rotalar. Özellikle de yan görevler sırasında geldiğiniz yollardan kaçmak zorunda değilsiniz. Şöyle ki bölgeye girişte kullanamayacağınız pek çok rota kaçışınız için hazırlanmış durumda. Parkur mekanikleri sayesinde bu rotalardan yararlanabilirsiniz. Buna ek olarak görevleri tamamlamak için birden fazla rota var her daim. Eğer kapıyı açmak için teknik özelliğiniz yetmiyorsa dışarıdan tırmanarak da içeri girebilirsiniz. Değerlendirin. Ve bugünkü içeriğimizin de sonuna geldik. Eğer daha fazla Cyberpunk 2077 içeriğinden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Buna ek olarak kanaldaki diğer kurgulu inceleme videolarını da beğeneceğinizi umuyorum. Şimdiden hepinize iyi oyunlar dilerim ve hoşça kalın.